Vengeance Ailesi 4. Battle Royale turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Yine aynı her hafta pazar günü saat akşam 10'da yaptığımız Battle Royale turnuvasının videosunu çekiyoruz. Siz de katılmak isterseniz hemen videonun altında bulunan Discord linkimize katılarak başvuruda bulunabilirsiniz. ÇO turnuvası yapmaya da başladık. Onun da yakında videoları gelecek. Katılmak isterseniz aşağıda bulunan Discord linklerinden gelebilirsiniz. Şimdi maçı başlatacağım. Son kez bayrak atıyorum. Normalde şu an toplam 20 takım var. 18 takımını biz kendimiz doldurduk. Diğer iki takımı da dışarıdan alacağız. Yani maksat hani çok oyuncu olsun. Olay bu. Şimdi başlatalım. Bir takım eksik. 18 numaralı takım. Hemen başlatalım. Bir dakika ve başlatıyorum. Şu adam da yerine geçsin. Son kez bayrağımı atıyorum. Şöyle son bir takım kaldı. Orada da olmadı. Bir takım eksik gireceğiz bu hafta. Ki onlar da geldi zaten. Hemen başlattım. Hayır, izleyiciye geçti adam ya. Neyse, yapacak bir şey yok. <clears throat> Kontrol edelim. Mikrofonumuzu kullanıyoruz. Sesini açtım.
Time for the mission. Get ready.
Toplam 20 takım var şu an. Güzel. Son güncellemeden sonra biraz iyi gibi. Yani geçen hafta 60 saniyede bağlanmıştım oyuna. Hatta bağlanamamıştım. Oyunu tekrar başlatmak zorunda kalmıştım.
Welcome to Battle Royale.
Şu an iyi başladı.
The match is about to start.
3 saniyede oyuna girdim.
Time for the mission. Get ready.
Uçağa bindiler. Hemen takımlara bakalım. Bu. Bu klanlar arası değil. Yani sunucuda olan herkes katılabiliyor bu turnuvaya. <clears throat> İlk atlayanlar Kill House'a gidelim hemen. 19 numaralı takımın yanına.
Şöyle. 19 iniyor ve 10 numaralı takım buraya iniyorlar. Bakalım ne olacak. Şimdi Atalante içeride, içeriye girelim mi? Bir girelim bakalım. Şu an böyleler. Birbirlerine hit yapıyorlar. 2 kişi, 2 vs 2. Evanster tepede.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return.
İlk kill'i Evanster aldı Atalante karşısında.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Evanster yukarıda. Arkadaşının künyesi burada. Deli Robin geliyor. Evet, çıktılar şu an. Deli Robin Evanster'ı düşürdü.
Enemy eliminated.
Bu böyle. Süslü Bebek İlayda geri çekiliyor. VG Cüneyt öldü. 19 numaralı takım. Ömer arkadaşının künyesini alacak. Aldı. Burası böyle. Sadece 10 numaralı takımdan Süslü Bebek İlayda kaldı. O da Kill House'un dışına çıktı. Hemen başka yerlere gidelim. Hemen 1 numaralı takımın yanına gidelim. Şöyle gittik.
Your teammate has been killed.
Öldü pompalıyla.
Get the dog tags and help battle.
Lutz Strike vurdu. Lutz burada yere düştü. Bone onu aldı. Kanmaz aşağıda. 5 numaralı takım tepede, arkada Filionoire var. Şöyle bakalım. Geliyorlar Malaz 2001. Arkadaşlarının künyesini almak için. Drone'unu attı. Bone drone'a yakalandı şimdi. Kanmaz üstlerine doğru koşuyor. Kanmaz'ın canı çok az. Kanmaz'ı düşürdü Malaz 2001.
Your teammate has been killed.
Kanmaz'ın künyesi düştü.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Arkadaşları geliyor. Hasan Tezcan. Bin RR ve Filionoire arkadan dolaşacak. Malaz da Bone'yi sıkıyor. Künyesini almak için geldi. Bone'nin canı çok az. Malaz'ınkini de azalıyor. Bone'yi düşürdü. Bin RR. Hasan Tezcan kaldı tek. Hayatta 1000 RR düştü. İçeride canı çok az. Ve bitti. 5 numaralı takım 1 numaralı takımı aldı. Arkadaşlarını kaldırıyorlar. Hemen başka yere gidelim. Neresi var? Dak'a gidelim. 8 numaralı takımın olduğu yere. Şöyle hemen. Evet, burada 16 numaralı takımdan Miralay var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
My World ile dövüş yapıyorlar. <laughs> Savaşıyorlar. My World düştü Miralay tarafından. Burası da böyle, hemen karşı tarafa geçelim Dak'ın. 12 numaralı takım.
Geçen haftanın birincileri. Sakin şu an burası. Atış yerine gidelim. 7 numaralı takımın olduğu yere. Bakalım orada neler oluyor. Gidemedim.
Chip terminal is almost ready.
Sanırım büyük ihtimalle düştüğü için gidemedim yanına. Durmuş'un yanına geldim. Çaylak düşmüş. Çaylak tepede. Durmuş ninja attı öldürmek için. Yok, çaylak düşmemiş. Yere yatıyormuş. Ben yanlış görmüşüm.
Your teammate has been killed.
Çaylak Durmuş'u düşürdü bu sefer. 7 numaralı takımdan hemen arka taraflarında bir kişi daha var sanırsam.
The safe zone is collapsing.
Aynen, Aluş üstüne doğru geliyor. 9 numaralı takımın olduğu yere.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Ya da gelmeye çalışıyor. Yeleği yok. 9 numaralı takım beraber oynuyorlar. Beyaz Bey, Parallax. Şimdi Çaylak onlara katıldı. Uzaktan sıkıyorlar. Aluş geri çekiliyor. Sniper'la denemeler var. Başka yere gidelim hemen. Daha aksiyonlu bir yer var ise. Açıkçası pek yok. Kreşte biraz hareketlilik var. Olmadı oraya gideriz. Aluş gidiyor. Künyesini almak için arkadaşının. Drone'unu açtı. Ama 3 kişiler. <laughs> 19 numaralı Kadogil'in grubu. Onlar da helikopterle geçtiler buradan. Parallax'ı düşürdü Aluş. Arkadaşları hemen geliyor yardıma.
The revived flight will arrive.
Aluş yere yattı. Beyaz Bey'in canı az. Takım arkadaşını kaldıracak sanırsam. Evet. İki kişiler şu an. 2 vs 1. Arkadan Dilrubin'in takımı geldi. Çok iyi. Canları çok az. Kado Beyaz Bey'i düşürdü. Hayır, daha doğrusu Aluş Beyaz Bey'i düşürdü. Kado killini çaldı onun. Çaylak içeride pustu bekliyor şu an. 19 numaralı takım arkadan güzel geldi. Ben bile şaşırdım. Çaylak Ömer'i aldı. Dilrubin geliyor. Dilrubin de Çaylak'ı aldı. Kado. Aluş geri kaçıyor. Aluş'u düşürdü Kado.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Çaylak düştü. Şu an 9 numaralı takımdan kim kaldı diye bakıyorum. Sanırsam şurada bir yerde birisi var. 9 numaralı takımdan. Yaşlanka çok geriden gelmiş, arkadaşlarını yalnız bırakmış. Künyelerini almaya çalışacak arkadaşlarının.
Airdrop has been delivered.
Loot yapıyor.
The airdrop is coming.
Başka yere gidelim. Hep aynı yerde kalmayalım. Nereye gidebiliriz? Otobüs terminaline gidebiliriz. 20 numaralı takımla 17 numaralı takım, hatta 15 numaralı takım da yükseltme almaya gelmiş. Hemen 17 numaralı takımın yanına gidelim. 17 numara, 17 numara. Hemen gidelim.
Alan dışında kalmış. 16'ya gelmişim ben. Alan dışında kalmış o da. 17, 17, 17. Şöyle tamam. 17 numaralı takım burada. Önlerinde 20 numaralı takım var. Arkalarında da takım var. 15 numaralı takım. Ortada kalmışlar. Bakalım ne olacak. Batuyamoz lacivert geliyor. Lacivert. <laughs> Ay. Evet, bakalım ne olacak. 17 ortada. Hemen arka taraflarında şey vardı. 15 numaralı takım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Onlar da orada. Medikalist onları kesiyor hatta. Büyük ihtimalle fark etti onları. 15 numaralı takımı kesiyor. Hemen arkadaşları, takım arkadaşları onlara katılıyor. 20 numaralı takım. Son 15 takım kaldı. Daha aksiyon çok. Daha zamanımız çok. Skinwalker, Lacivert, Batemos. 17 numaralı takım yükseltme almaya gitti. Yükseltmelerini alıyorlar şu an sırayla. 15 numaralı takım uzaklaşmış biraz. Hemen ileride onlar da. Ziya, Voingot, Kafkas Bey. Platform attı uçmak için. Onlar geliyor. Büyük ihtimalle fark ettiler. O tarafa bakıyorlar çünkü. Birazdan aksiyon olabilir. 20 numaralı takım arkalarından gelebilir. 12 numaralı helikopter geldi. Büyük ihtimalle yükseltme için gelmiştir. Ama yükseltme kalmadığını fark etti ve geri uzaklaştılar 12 numaralı takım. 15 numaralı takım orada. Uzaktan kesiyorlar şu an. Henüz bir şey yok. SMRS kullanıyor sanırsam birisi de.
Airdrop has been delivered.
20 numaralı takım burada. İsteseler arkalayabilirler. Dionysos çok geride kalmış. Alan gelecek 2 dakika sonra.
Enemy vehicle's nearly done for.
Evet. 5 numaralı takım geldi sanırsam. 5 numaralı takım, 15 numaralı takım. Burası gerçekten sıkıntılı. Evet. Bakalım ilk kim leş alacak bu takımlar arasında? 20 numaralı takım arkada. 17 numaralı takım burada. 15 orada. 5 numarada şurada. Birbirine çok yakın 4 takım. Bakalım. Dronlar açıldı. Drone bulduğu anda büyük bir sıkıntı olabilir. 20 numaralı takım hala arkada. Henüz yaklaşmadı. 15 numaralı takım burada. Bu eve kapandılar. Alana yakın oynuyorlar. 17 numaralı takım Launch Base'e gidiyor Medicalist.
The revived flight will arrive in 1 minute.
15 numaralı takım burada. 20 numaralı takım yavaş yavaş gelmeye başladı. Gördüler, sıkıyorlar. 15 numaralı takım ortaya çıkmış. Evden ayrılmışlar. Ziya tek yemedi. Ziya burada kaçıyor. Kafkas Bey de burada.
Uzaktan Ömer Yargıtay'ı düşürdü ama sanırsam buradakiler arasında değil. Kafkas Bey'e gelmiş bir mermi. 20 numaralı takım çok iyi yerdeler şu an. Ama alanın dışında kaldılar ve alanın gelmesine bir dakika var. Mecburen gitmek zorunda kalacaklar. Uzaktan sıkışmalar var. Batayamuz Ziya Ak'ı düşürdü. Skinwalker düştü. Medikalist Batayamuz düşürdü.
I'm the new jump leader.
Evet, bakalım şu an ne oluyor? Kafkas Pay düştü. Öldü. Künyesi gitti. Eray geldi. 17 numaralı takım da geldi arka taraftan. Şu an 15 numaralı takımdan bir kişi kaldı sadece. Ortada kalmanın dezavantajı. Şu an sadece bir kişi kaldı 15 numaralı takımdan. O da geri çekildi. Bayağı bir geri çekildi. Voingot arkadaşlarını falan künyesini bıraktı yani. Hiç umurunda olmadı. 13 numara 13 takım kaldı. 20 numaralı takım hala arkada ve alanın gelmesine sadece 15 saniye var. Bakalım ne olacak? Hala hayattalar. Hepsi birbirlerini kaldırmışlar. Daha kaldıramamışlar daha doğrusu. Lacivert ölmüş burada. Yok pardon, lacivert değil. Batu Emaz ölmüş. Onun künyesini almışlar. Uyandırıyorlar. Ama son, yani şu an alan geliyor. Onlar için büyük bir sıkıntı olabilir. 17 numaralı takım da burada. Çok fazla kaldım burada. Çok fazla takım var diye. Şimdi başka yere gideceğim. Birazdan tekrar buraya dönebiliriz. Sakura'ya gidelim ya da Klaus'a gidelim. 19 numaralı takımla 13 numaralı takımın karşılaşmasını izleyelim. Hemen şöyle açtık.
Engaging the enemies.
Evet. Uzaktan sıkmalar var. Takımlar çatıya çıkmış Klaus'un. 2 kişi. Kado ve Ömer.
Flight will arrive.
Helikopterleri patladı. Atalanta aşağıda. 19 numaralı Kado üstlerine doğru gidiyor sanırsam. Yok pardon, Deli Robin üstlerine gidiyor. Sanırım Ninja ve arkalamaya çalışacak üçünü birden. Ve şu an arkalıyor da. Yeri belli oldu. Dikkat etmesi gerek. Sanırım aşağıya atladılar. Karşı karşıya Senna ve Deli Robin. Deli Robin aldı Senna'yı. Senseo burada. Senseo ile karşılaşacak şimdi Deli Robin. Alan geliyor. Alan sıkıntı. Kado ve Deli Robin alan dışında. Senseo da düştü. Şimdi VGS geldi. O da gitti. 13 numaralı takım gitti komple. 19 numaralı takım aldı onları. 11 numaralı takımdan Ferhat 33 alan dışında. Sanırım alan dışından düşecek ve düşerse de takımı gidiyor. Şu an alana girmeye çalışıyor kendisi. Eve girdi. Alan dışındalar. Şu an alandan oynuyorlar. 19 numaralı takımda hala Deli Robin ve Kado alan dışı. Başka yere gidelim. Ferhat kaldı. Onu da alırlar büyük ihtimalle. Nereye gidebiliriz? 20 numarayla 12 numaralı takımın savaşını izlemek istiyorum. Hemen gittim oraya. Lacivert. Burada canı azaldı. Geri çekiliyor. Skinwalker da orada. 12 numaralı takım üstlerine basıyor. Dionysos düştü. 12 numaralı takım 20 numaralı takımın üstüne basıyor şu an.
Skinwalker da düştü. Sadece lacivert kaldı ayakta. Geri çekiliyor. Arkada şu an görmediler sanırsam onu. Lootluyorlar, takım arkadaşlarının lootunu aldı. 20 numaralı takımın. Lacivert alana doğru koşuyor. Geri kaçtı. Mantıklı. Evet. Hemen başka yere gidelim. Bakalım. Şu an büyük ihtimalle 12 numaralı takımdan Middle Earth üstüne doğru gidiyor. Lacivert alana girme derdinde şu an. Takım arkadaşı varmış ileride. Sakura'da. 20 numaralı takımdan kim var bakalım hemen Sakura'da. 14 numaralı takım. Şöyle bakalım hemen başka kim var kim yok. Şöyle bakıyoruz.
Chip terminal is almost ready.
Batu Yamoz burada. Lacivert arkasında koşturuyor. Batu Yamoz'u da düşürdüler, aldılar.
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Evet, 20 numaradan lacivert kaldı hala ayakta. Canı çok az. Basacak kiti de yok sanırsam. Hala arkasından koşturuyor 12 numaralı takım. Lacivert hemostatik basıyor. 17 numaralı takım, 19 numaralı takım kaldı ve 14-12. Hala sıkıyorlar ama vuramadılar laciverti. Son 6 takım kaldı bu arada. 19 numaralı takım geliyor arka taraftan. SC Çaylak tek başına kaldı. 19 numaralı takım geldi. 14 numaralı takımla karşılaşabilirler. Lacivert hala ayakta. Şimdi uzaktan sıkıyorlar. 14 numaralı takıma sıkıyorlar. 19 numaralı takım.
Down to the last 5 teams.
Gangfang düşürdü laciverti. Son 5 takım kaldı. Bir kontrol edelim hemen. Hala yayında videodayız. Üstlerine basıyorlar. 19 numaralı takım, 14 numaralı takımın. Çaylağı görmediler. Atalanta Çaylağı görmedi ve yanından geçip gitti. Kado da görmedi. Deli Robin de görmedi. Şu an gördüler. Deli Robin düştü.
The last revived flight will arrive
Kado da onu düşürdü. Atalante'nin canı az. Cidden <laughs> görmediler. Yanından geçti Atalante hemen dibinden. Ben gördüm. Siz de gördünüz. Deli Robin'i kaldırıyorlar. 14 numaralı takım yavaş yavaş geliyor. Drop da düştü buraya. Drop'u da aldılar. Yeleklerini, sağlıklarını şey yaptılar. Hemen yenilediler. 19 numaralı takımın üstüne basıyorlar. Atalante düştü. Atalante öldü. Deli Robin'in canı az. Deli Robin yukarıya kaçtı. 14 numaralı takım burada. Kado da düştü.
Chip terminal is almost ready.
Deli Robin tek başına kaldı. Freya düştü. Deli Robin tek. 3 vs 1. Kaçıyor, yattı, öldü.
Only two teams left, getting close to victory.
19 numaralı takım da 14 numaralı takımdan tarafından düşürüldü. Geriye iki takım kaldı. 17 numaralı takım ve 14 numaralı takım. Hemen 17 numaralı takımın yanına gidelim.
The safe zone is collapsing.
17 numaralı takım. Şöyle yapıyoruz. Hemen gidiyoruz yanlarına. Koda burada. Canı 124. Alandalar. 14 numaralı takım denizden geliyor. Şu an tek başına isterse düşürebilirler veya sıkmaya başladılar. Şimdi Şerif'le Freya atladı oradan. Birisinin canı çok az. Dokansalar ölecek. 17 numaralı takım. Şimdi drone geldi. Eray düştü. Poyna hala ayakta, geri kaçmayı başardı. Şimdi Gangplank'e iki kişi saldırıyor. Freya'nın canı çok az. Şerif Eray'ı düşürdü. Canları çok az. Can basamıyorlar. Gangplank arkalamaya kalkacak şimdi. Poyne düştü. Ve öldü direkt. Şimdi burada Medikalist düştü.
I'm the new jump leader.
Gangplank Şerif'i öldürdü, düşürdü. 2 vs 2 Koda ve Gangplank kaldı. Gangplank üstten sıktı. Frey öldü. 2 vs 1. Birisi arkadan vurdu. Gangplank çok iyi oynadı.
I'm the new jump leader.
Sanırım en fazla leşi Gangplank kaldı. 17 numaralı takım kazandı. Hemen skor sonuçlarına bakalım. Tabloya bakalım. Ve bu maç sonu tablolarını Instagram, Facebook ve Twitter hesaplarımızdan öğrenebilirsiniz. Turnuvada ilk 5'e giren takımları paylaşıyoruz. Oradaki sosyal medya hesaplarımızı da takip ederseniz sevinirim. Evet, 9 leş. Çok iyi bir oyun.
Hemen bakalım. Birinci takım, takım 17. Gangfang 9 leş ile. 3 numaralı takımdan Kado 10 leş almış. En fazla leş sanırsam. Takım sıralaması böyle. Hemen aşağılara inelim. Aynen öyle. En fazla leş 3 numaralı takımdan Kado'da. Atalanta her zamanki gibi 0. <laughs> Evet, bu. İlk 5'e giren takımlar zaten hem Discord hem de sosyal medya hesaplarımızdan, hatta videonun sonunda koyabilirim. Sosyal medya hesaplarımızda paylaşılıyor. Eğer ki turnuvalara katılmak isterseniz aşağıda bulunan, videonun altında bulunan Discord linkine tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.